Son aylarda Avrupa'da saf emeklileri avlayan dolandırıcılarla gerçek bir savaş yaşandığını biliyor muydunuz? Bugün size yaşlıların hayatlarını tam anlamıyla mahveden şaşırtıcı dolandırıcılık planlarından bahsedeceğiz. Birikimlerinizi kaybetmekten ve kurban olmaktan kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Bizi izlemeye devam edin, nasıl uyanık kalacağınızı ve sevdiklerinizi nasıl koruyacağınızı öğreneceksiniz. Almanya'da bir skandal patlak verdi. Emeklileri dolandırma konusunda uzmanlaşmış bir dolandırıcı ağı ortaya çıkarıldı. Kullandıkları plan, sinsiliği bakımından şaşırtıcıdır. Dolandırıcılar, daha önce muhtaç torun olarak adlandırılan bir formatta hareket ettiler. Sahte torun, yaşlı insanları arıyor ve ciddi bir sıkıntı içinde olduğunu iddia ediyordu. Ardından konuşmaya sahte bir baba dahil ediliyor ve sorunu çözmek için acilen büyük miktarda para verilmesi isteniyordu. Neyse ki bu kez saldırganlar durduruldu. Bu şemaya dahil olan 3 Polonya vatandaşı gözaltına alındı ve şimdi uzun bir süre parmaklıklar ardında kalacaklar. Peki daha önce kaç kişiyi dolandırmayı başardılar? Zarar on binlerce avroya ulaşıyor. Dolandırıcılar psikolojik baskı kullanıyorlar. Kurbanı şaşırtmak için aniden, genellikle gece geç saatlerde ya da akşam saatlerinde ararlar. Aciliyet yanılsaması yaratarak hızlı konuşmaya çalışırlar. Kişinin düşünecek zamanı yoktur, sadece baskı altında hareket ederler. Ve sonuç olarak, para genellikle yıllarca biriktirilen tasarruflar doğrudan suçluların eline geçer. İşte birkaç örnek. Hessen eyaletindeki Kassel'de dolandırıcılar 74 yaşındaki bir adamdan 21.000 avro çalmaya çalıştı. Ayrıca mücevher ve pahalı bir saatte talep ettiler. Ancak polisin hızlı çalışması sayesinde suç önlendi. Şüphelilerden biri olan 19 yaşındaki bir genç suçüstü yakalandı. Böylece 55.000 avroluk bir kayıp önlenmiş oldu. Berlin'de 5 emekli bu dolandırıcılığın kurbanı oldu. Toplam 25.500 avro kaybettiler. Ancak polis buradaki vakayı da görmezden gelmedi, suçlara karışan adam tutuklandı. Henüz 32 yaşındaydı ama yaşlılara çoktan ciddi zararlar vermişti. Bu suç ağı tek bir ülkeyle sınırlı değildi. Dolandırıcılar tüm Avrupa'da faaliyet gösteriyordu ve bu da 8 ülkenin ortak çabasını gerektiriyordu. Bu büyük operasyonda toplam 1.000 istihbarat görevlisi yer aldı. Suçluları etkisiz hale getirmek ve başka dolandırıcılık vakalarını önlemek için 25 Kasım'dan 6 Aralık'a kadar çalıştılar. Operasyon başarılı oldu, yaşları 18 ile 67 arasında değişen 20 kişi gözaltına alındı.
Bunların arasında şebekeyi yöneten kilit isimler de vardı. Örneğin Varşova'da, mağdurların arandığı ana çağrı merkezi kapatıldı. 6 kişi tutuklandı ve 8 yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıya. Dolandırıcılar uykuda değiller ve onlara nasıl karşı durulacağını bilmek önemli. İşte bazı basit ama etkili ipuçları: yabancılardan gelen aramalara güvenmeyin. Birisi akrabanız olduğunu iddia ediyor ancak yabancı geliyorsa, sadece ailenizin bildiği kişisel bir soruyu yanıtlamasını isteyin. Aracılar vasıtasıyla para vermeyin. Sevdikleriniz adına hareket ettiklerini söyleseler bile yabancılara asla para vermeyin. Doğrudan ailenizi arayın. Sizden acilen para vermeniz istenirse, durun ve bilgileri doğrulayın. Akrabayı arayın ve gerçekten yardıma ihtiyaçları olup olmadığını öğrenin. Polise haber verin. Dolandırıldığınızdan şüpheleniyorsanız, hemen kolluk kuvvetlerine başvurun. Bir soruşturma ne kadar erken başlarsa, suçluları durdurma şansınız o kadar yüksek olur. Yaşlılara saldıran dolandırıcıların durumu giderek daha vahim bir hal alıyor. Bu durum kurbanlar için sadece mali değil, aynı zamanda duygusal bir trajedidir. Birçok emekli bu tür deneyimlerden sonra başkalarına olan güvenini kaybediyor ve gerçek durumlarda bile yardım istemekten korkuyor. Bu olaylar, uyanık ve harekete geçmeye hazır olmanın ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Her birimiz benzer bir tehditle karşı karşıya kalabiliriz ve sadece bilgi ve uyanıklık kendimizi ve sevdiklerimizi korumaya yardımcı olacaktır. Günümüz dünyasında kendinizi nasıl güvende tutabileceğiniz hakkında daha fazla bilgi edinmek için bizi izlemeye devam edin. Bu bilgileri aileniz ve arkadaşlarınızla paylaşın, birinin hayatını kurtarabilir.